Adventure İstanbul'dan herkese merhabalar. Yeni bir sohbet videosuyla karşınızdayız. Sevgili Nuri kardeşim, Zeki abimiz, Süleyman bugün maalesef aramızda yok.
Yedek oyuncu olarak.
Özge Özbek sahnelerde.
Özge ve saçları.
Hoş geldin Özge. Özge ve yeni saçları, evet ya.
Hoş bulduk.
Özge.
Hocam bu akşamın konusu sevgili Barkın Bayoğlu olsun.
Evet, güzel adam.
Niye? Çünkü ölüm yıl dönümünde Barkın'ı anmak istiyoruz. Kıymetli bir kardeşimiz, motosiklet sektörünün belki de yayıncılık anlamında öncülüğünü yapan ve o kalitede video içerik üretmeyi henüz başaramadığımız çok değerli bir insan. Hem eğitim anlamında çok doluydu ve bu aldığı eğitimi X bir şirkette CEO olarak hayatına devam edebilecekken topluma faydalı bir iş yapmayı tercih eden ve bu topluma faydalı işinde de ısrar eden bir adamdı. Kendi tercihleri konusunda uzun yıllar emek sarf etmiş, emek vermiş ve motosiklet sektörünün bir abisi, bir duayeni, bir öğreticisi olmuş. Motosiklete başlayacak herkesin videolarını izleyerek öğrendiği çok kıymetli bir arkadaşımızı analım. Özge buraya Barkın'la ilgili güzel videolar gir.
Videoları ekliyorum.
Ondan sonra da biz devam ediyor olalım.
Gelip anlatıyorlar. Bundan inmiş adam.
İşte biz de touring motoruyla Karadeniz'e gittik, Akdeniz'e gittik. Bizim hanım dereye girdi, fotoğrafını çektik. Boş. Sürmeyen anlayamaz.
Hayaliniz olan seyahati düşünün. Ben neler hayal ettim, ne buldum? Gördük. Tıpkı hayatımızın geriye kalanında olduğu gibi ve her şey kötü gittiğinde dahi, çok dertlendiğinizde dahi unutmayın, gidecek hep daha fazla yol var. Her yeri gördüm dediği zaman bile insan öyle tuhaf şeylerle karşılıyor ki bu dünya insanı, bu gezegen. Böyle çok şaşırdığım şeyler oldu. Kendinize iyi bakın. Daima gaz kesmeden yolunuza devam edin. Görüşmek üzere.
Şunu söylemek istiyorum. Ben belki de YouTube'u Barkın Bayoğlu'yla fark ettim. YouTube diye bir şey varmış. Motosiklet. Aa, bu YouTube zaten vardı ama hiç ilgi duymadığım bir şeydi yani. Ve biri motosiklet anlatıyor. Bu güzel. Fakat fark ettim ki çok özel bir adamla karşı karşıyayız. Özel adam derken neyi kastediyorum? Herkes motosiklete biniyor, motosikleti konuşuyor. Barkın'ın çok ciddi farkında olmadığımız, yani motosikletçinin farkında olmadığı bir entelektüel tarafı vardı. Onu bir cümleden yakalıyorsunuz mesela.
Tabii arada bir şey katıyor.
Bir cümle, şu mesela nasıl örnek vereyim, şunu hatırlıyorum.
Aynen.
Temel problemimiz demişti, bir çok uzun bir bir sürü o söyleşi var. Peki, temel problemimiz Türkiye'deki burjuvazi problemidir dedi. Çok felsefi bir şey. Burjuvazi, hani bizde kodamana diyorlar ya, öyle değil. Peşinden bunun kökenini açıkladı. Bu onun eğitimini ve entelektüel derinliğini gösterdi. Dedi ki burjuvazi şehirli torunu demektir. Yani bir adamın dedesi de şehirde doğmuşsa o burjuvazidir. Borgevazi. Yani borge şehir, vazi torunu. Şehirli torun. Dolayısıyla Türkiye'de şehirli torunu çok azdır. Dolayısıyla yerleşik bir kültür yoktur yani. İnsanlar maalesef tırnak içerisinde varoşturlar. Varoş olduğu için trafikte seni sollar, efendim apaçilik yapar, kanunu çiğner, yere çöp atar.
Ve bunda da kendinde hak görür.
Bunu da normal görür.
Ya motosiklet çok tehlikeliymiş ya. Biz hiç tavsiye etmiyoruz. Ben ayağım kırıldı aa diyen, hiçbir halttan anlamayan ama her türlü ukalalığı yapan tiplerden olmanızı istemiyoruz. Çünkü bu aslında çok güvenli bir alet. Bunlar güvenli değil. Bunlar ve bu yolları yapanlar. O yüzden biz sorumluluk alacağız. Biz onlardan daha akıllıyız, daha yetenekliyiz, daha cesuruz.
Şimdi bir sürü motosiklet YouTuber'ı var veya motosiklet sektöründe işte artık yüz binlere ulaşmış influencer'lar var. Ama mesela Barkın Bayoğlu'nun o derinliği başka kimsede yok. Dolayısıyla benim önemsemeye başladığım o zamandır. Ve koyduğu çıta harika bir çıta.
Bence de çok yukarıda da bir çıta.
Mekanı cennet olsun. İyi ki o var oldu, ısrar etti. İyi ki aşklarının peşinden gitti yani.
Katılıyorum.
Çok güzel bir şey söyledin demin. Yani aldığı eğitimle CEO olabilirdi. Çok iyi paralar kazanabilirdi. Belki de YouTube'dan da son dönemlerde kazandı para. Yani öyle
Son ben 8 yıldır yayıncılık yaptı. Onun son 2 yılı falan para kazandı belki.
belki
Ama para için bir şey
O
bir şey yapmadı.
yapmadı. İyi bir şey yaptı, para onu buldu.
da evet.
Para onu buldu ve aşkla yaptı.
Aynen öyle.
Yani o
Evet.
Ve Barkın'ın mesela Altınlı Geceler videolarını izlerken ki Mert hatim etti. Ama Mert hatim ederken biz de hatim ettik doğal olarak evde. Mesela sponsorları saydığı kısmı izlerken geçmiyorum.
berrak turşuları. <laughs>
Geçmiyorum mesela. Hep tabii Berrak turşusunu biz oğlumla mesela bir gün Migros'a alışveriş yapıyoruz.
Böyle bir turşu vardı bilin.
Baba Berrak turşusu var dedi burada. Hayırdır oğlum dedim. Barkın abi sponsor olmuş bunlar dedi.
Gittik berrak turşusu aldık. Çünkü niye? Barkın'ın sponsoru diye. Ondan sonra hep berrak turşusu aldık. O günden sonra hayatımızda berrak turşuları oldu mesela. Niye? Çünkü bizden birine destek olmuş. Motosiklet sever birinin arkasında durmuş, yanında durmuş. Birlikte iş yapmışlar. Müthiş bir şey bu. O yüzden kıymet biliniyor. Biz de mesela ilk kez birinden bir malzeme sponsorluğu aldık. Bir para değil de Motul. Dedi ki ya Muğla'ya gidecek, Muğla gezisine katılacak arkadaşlara biz ürünler verelim, hediye edelim. Mesela Motul da bizim için unutulmazdır. İlk kez bize bir şey veren bir markaydı.
İlk göz ağrım.
Onu da yazdık bir kenara yani. Sağ olsunlar.
Şimdi herhalde bir yanlış anlaşılma oldu. Ben motor üstünde yaşıyorum
Hı hı.
ve hani büyük kaza benim işimin bir parçası. Ölürsem de üstünde gayet normal, işimi yaparken öleceğim. Yani siz burada bunu anlatırken kafanıza eğer Allah korusun hani bir burada bir led ışık kafanıza düşerse, bir kino mino düşüp ölürseniz bu bir trajedi midir?
Hı hı. Işık.
Evet, bütün ölümler trajedidir ama hani hepimiz öleceğiz zaten ve işinizi yaparken ölmüş olacaksınız.
Hı hı. Evet. Evet, o bakımdan düşününce doğru söylüyorsunuz.
Yani 95 yaşımda her tarafıma boru sokulmuş olarak hastanede böyle artık bu acı bitsin falan derken ölmek isterse böyle ölmeyi tercih ederim yani. <laughs> Sevdiğim şeyi yapıyordum işte. Aa, da, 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 da diye giderken falan. Ha tamam, belki biraz yavaşladım. 127 ölmek için biraz düşük bir sürat.
Benim tarafımda durum şöyle mesela bizim yaşıtlarımızda biz motoru Barkın Bayoğlu ile öğrendik ve onun ölümünden sonra zaten video her bütün bu sektörde video üreten herkesin yorumlarında şunu görüyoruz işte, ah be Barkın abi neredesin?
Buyur abi.
Ya bunun sebebini ben bu işin içindeyken bile çok iyi anlıyorum. Çünkü o dediğiniz gibi çok yukarı koydu çıtayı ve oraya kimse ulaşamıyor. Hem samimiyetiyle yani çok fazla bizden birisiydi ve hiçbir zaman çizgisini bozmadı.
Tabii tabii. Ben kalitesini birçok izlediğim videoda misafirlerinin karşısında sergilediği tavırla belirledim.
Nasıl?
Senin söylediğini sen bir cümleden fark ediyorsun ama ben çok ağır misafirler ağırlıyor. Hakikaten güzel isimler var. Ve onlarla yaptıkları sohbetlerdeki kültür seviyesinden anlıyorsun adamın ne kadar dolu bir adam olduğunu. Allah gani gani rahmet eylesin. Belki de milyarda bir olabilecek bir şey oldu. Köprüden karşıya karşıya geçebilecek bir adam hayal ettik mi ya da duyduk mu bugüne kadar?
Gecenin üçünde.
Atlayan çok duyduk ama gecenin üçünde karşıdan karşıya geçen birini duymadık.
Karısıyla kavga edip.
Duymayız da belki de hayatımız boyunca bundan sonra.
Evet.
Ama o demek ki eceli gelmiş. Eceli geldi öldü lafı tam tam bu ölüme denk geliyor yani.
Ben burada kaderciyim. Evet.
Ve öldüğü makine 200 cc'lik yani 100, 150 yapmayan bir makine yani.
Evet, ayrıca. Evet, evet.
Peki öldüğü gün ne hissettiniz mesela ilk duyduğunuzda?
Yani Mert geldi dedi ki baba Barkın abi ölmüş. Nasıl olur falan dedim ya. Nasıl mümkün olabilir böyle bir şey? Şok olduk tabii. İşte tabii acayip bir dram oldu yani.
Şok ve acı.
İnanamıyor insan yani.
Tabii ya adama ölümü de yakıştıramıyorsun. Yani bir de mesela 15 Temmuz'da yaptığı bir yayın vardır. Herkes izlemiştir. Mesela o yayın da çok motive edici bir yayındır ve ümit verici bir yayındır. Yapmayın, sakin olun. Bu ülke bizim, bu devlet bizim. Düşmeyin birbirinize, girmeyin. Bunlar doğru değil. Hareketlerinizi buna göre konumlandırın. Sizler dünyayı seven, dünyayı iyi yaşayan, motosiklet süren adamlarsınız. Ayrı insanlarsınız diye böyle çok güzel anlatımları var. Peş peşe sıraladı. Hepimizin gönlünde de taht kuran bir adamdır doğal olarak. Yani birçok anlamda doğal tepkileri var adamın.
Höde yapalım derken bir gün bir gaz verdim. Bana paf aa, düştü.
Hani hakikaten diyoruz ya, bir kültür, bir bilgi birikimine sahip ve onu çok güzel aktarıyor. Videolarında bir inceleme çekerken bile bir yerden verdiği bir örnekten. Şimdi ben birazcık Nuri'de de o ışıkları görüyorum. Çok böyle farklı farklı örnekler veriyor ve çok hoşuma gidiyor.
Çok seyrettik abi çünkü yani.
Evet, hepimiz aynı hatmettik yani.
Hatim ettik yani.
Altınlı Gecelerini ayrı izledik. Bir de marka marka ayrıştırılmış durumda ya kanalında.
Evet.
İşte KTM video. Mesela bakıyorum hepsi kırmızı çizgi bende. Kendi hesabımdan girdiğim zaman abi hepsini izlemişim.
Hepsi izlenmiş.
Evet, onu da izlemişim. Ya izlemediğim ne var? <laughs> Altınlı Gecelerin bazı bölümleri var. Mesela arada açıyorum vaktim oldukça onları izliyorum. Misafirlerini ağırladığı zaman onlarla yaptığı sohbetler de öyle dolu bir kültüre sahip ki hani karşısındakini de çok da rencide etmeden ortada olan konuyla ilgili çok haklılığını rahatça savunabilen bir adam. Onları gördükçe, izledikçe ben çok keyif alıyordum. Ve karşımda izlemekten keyif aldığım, hem içeriğinden keyif aldım, hem de duruşundan, hayata karşı duruşundan keyif aldığım bir adamla karşı karşıyaydım. Ve ilk başta tabii benim Barkın'la Mert tanıştırdım. Mert'in motosiklet tutkusuyla birlikte biz ailece evde sürekli Barkın izler olduk. Nurhan hatta bir ara şey diyordu. Yeter artık kapatın şu adamı diyordu. Sürekli Barkın izleniyordu. Hayatımıza bir girdi, <clears throat> bir de çıkışı var. Öldüğünde ise gerçekten inanamadık, şok olduk, çok üzüldük. İşte cenazesine...
Sanki akraba, evin içinden, komşudan, her gün görüştüğün birisi vefat
Tabii tabii, tabii.
Ya ben
etmiş.
Bizim için öyle oldu.
hiç yüz yüze görüşmediğim halde yani şimdi tabii bu işlerin içine girince bu işleri yapan aşağı yukarı herkesle merhabamız oldu, sohbetimiz
Tabii.
Evet.
oldu, Instagram'dan takipleşiyoruz falan. Yani Barkın Bayoğlu'nu hiçbir yerde yüz yüze karşılaşmadığım halde yani şu an hepsini topla, yani buradan kimse
Canım yandı.
Biz dahil.
kusura bakmasın, biz dahil, yani biri kaza yaptı öldü deseler gene en çok üzüleceğim adam o olurdu yani.
<laughs> Tabii abi. Evet.
Şimdi mesela şeye bakıyoruz. Ortada bir medyatik bir başarı var.
Belki de onun motosiklete YouTube kanalını yaptığı dönemde bir sürü farklı alanlarda insanlar YouTube'dan yüz binlerce abone sahibi oldular.
Katılıyorum.
Şimdi mesela onda sadece olan şeylere bakıyorsun. Teatral kabiliyet.
Evet.
Sunum teyatral kabiliyet. Ya kardeşim yani bir konservatuvar eğitimi mi aldın, tiyatro eğitimi mi aldın? Bu nedir yani? Diksiyon düzgünlüğü. Ondan sonra kelime zenginliği en güzeli yani.
Kelime zenginliği çok kıymetli.
Bir tabii hiçbir bir videoda aynı kelimeyi, bir cümlede aynı kelimeyi kullanmama, kelime zenginliği. Dersini çalışma, müthiş teknik bilgiler ve teknik bilgiye insanı boğmama. Yani bir şey anlatmanın bir filtresi vardır. Nuri'de o var hakikaten. Onun için ben de çok hoşuma gidiyor. Bu masa dolusu bir bilgi var. Ya kardeşim ama bunun alıcısına bir tabak lazım. Yani onu filtre edebilmek lazım. Ona lazım olan kısmını. Barkın Bayoğlu'nda yani mesela.
Ve bunu sunarken lezzetli sunmak lazım.
Sunarken. Lezzetli sunmak.
İşte aynen.
Edebi üslup katmak yani.
İşte en kıymetlisi o bence.
Benzetmeler, üsluplar, o şeyler, ne bileyim papyon takıyordu falan.
Tabii canlandırmalar.
O şarap içiyor şeyle, <laughs> o
En güzel videosu
Hayabusa'yla,
CBR
oydu.
<laughs> Binararla süper ya.
binararla. Ondan sonra şey neydi? Triumph'un bir modeli için böyle Lord gibisin falan diyor. Lord gibi.
GS'te.
O GS'de abi.
Abi, o GS'de de bir de şey de var. Triumph'un şeyinde var galiba. Ne o? Tropi.
Ha, orada kaptan.
Kaptan Tropi ile.
Evet.
Bu tür mizansenler ve kurgular. Yani baktığımız zaman şeye bir de insanın kalitesini sen söyledin. Bir misafir herkesi ağırlayabilirsin. Herkese sunabilirsin, herkese mikrofon tutabilirsin medyacı olarak ama senin kaliteni ortaya koyan şey sorduğun sorudur.
Tabii.
Yani insanın zekası ve derinliği sorusunda belli olur. Dolayısıyla sorduğu soruların tamamı özgün. Başka bir şey benim mesela çok iyi, harika rol model bu anlamda. Hiçbir zaman biz onun politik olarak tarafını ve duruşunu ve kimliğini görmedik.
Bilmiyorum.
Bilmiyoruz da. Bunu önemsemiyoruz da, önemsemedik de. O kadar
Hocam o konuda mesela kendinin bir lafı var. Diyor ki yani bu motosiklet vergilerini atıyorum hangi parti kaldıracak? A partisi mi? Ben o partiyi tutuyorum kardeşim diyor. Bana o lazım diyor. Diğeri beni ilgilendirmiyor diyor.
ben aynısını söyleyecektim. Yani doğrunun eleştirisi neyse onu yapıyor. Yanlışın eleştirisi neyse onu yapıyor. Doğruyu öneriyor. Ve biz onun mesela asla ülkedeki yaşam biçimlerinden hangisine yakın olduğunu hissetmiyoruz. Bize hissettirmiyordu mesela. Ama bu arada aslında gerçekten toplumun bir derdi olan mesele de siyasi olarak da değiniyordu yani.
Evet. Eleştiriyor.
Eleştiriyordu, vergi politikalarını taşı gediğine koyuyordu.
Taşı gediğine koyuyor.
Ama hiç kimse o bizden değil demiyordu. Herkes tam tersine o bizdendir. Mesela bizden. Bu duyguyu nasıl üretti?
Müslümanı Yahudisi uğrumu yani.
Süper ha, o şarkıdaki gibi Müslümanı, Yahudisi, Urumu hepsi diyordu ki bizim Barkın.
<laughs>
Yani bu duyguyu yakalamak çok güzel. Bu anlamda ben bunu bizim kanalda hissediyorum. Yani mesela bir sürü kamp yaptık yani.
İçimizde kulüpte bir sürü insan var. Kimin hangi partiden olduğunu hiç. Mesela ben şeyin mesela Özge'nin tipine bakarak hiç
<laughs> Çok korktum hocam. Özge'nin tipine.
<laughs>
yani saçlarına bakarak hiçbir şey fark edemiyorum yani. Nuri'nin at kuyruğuna bakan onun aslında bir <laughs>
Hocam topuz yaptım gene at kuyruğu diyorsun ya.
ha, topuz mu? <laughs> Yani evet.
Bari topuzu fark et.
Bu mesela bu anlamda motosikletçi, evet Barkın Bayoğlu bu çizgiyi koydu. Bu anlamda motosikletçi belki toplumun 20-30 yıl önünde yani.
Evet, katılıyorum.
Yani kesinlikle. Kimse kimsenin yaşam biçimiyle, inancıyla, kimliğiyle ilgilenmiyor. Çok güzel bir keyifli hobimiz var. Hayat çok güzel. Sonucunu değiştiremeyeceğimiz şeyleri tartışmıyoruz. Çünkü bizim elimizde olmayan şeyle ben seni niye üzeyim, sen beni niye üzesin abi yani.
Asla, asla söz konusu bile olamaz.
Evet. Söz konusu değil. Dolayısıyla bu anlamda Barkın Bayoğlu'nun koyduğu bir çizgidir bu.
Bu gece Barkın Bayoğlu'nu anma gecesi oldu.
Anma gecesi oldu.
Bence hepimiz hayatımızda Barkın Bayoğlu'nun yeriyle ilgili kısa kısa anlatımlar yaparak bu anma videosunu sonlandırabiliriz. Şimdi Barkın Bayoğlu benim için nasıl vardı? Ben oradan başlayayım. Herkes kendi hayatına nasıl girdi ve neler yaşattığı anlatsın, öyle bitirelim. Mert ilk motosiklet işte 13-14 yaşlarında geldi. Babacığım ben motor almak istiyorum. Oğlum daha çok küçüksün, ne motoru falan. Gel gel videolar var. Bak Barkın abi var burada. Odaya bir girdim. Bilgisayarı var işte, masası var, çalışma masası, üzerinde bilgisayarı. Yukarıya Barkın'ın resmini asmış. Oğlum diyorum benim fotoğrafım yok, sen Barkın'ın resmini asmışsın. <laughs> Baba diyor çok seviyorum. İyi bakalım anla, aç bakalım görelim falan filan. Sonra bana da sardı. Yani izlediklerini gördükçe çok keyif almaya başladım ve gerçekten çok güzel şeyler öğrenmeye başladım orada. İşte motosiklete nasıl başlarım, scooter'ı nasıl kullanırım, nasıl düşerim, nasıl kalkarım, bakışım nasıl olmalı, apex nasıl olmalı, hepsinin videolarını yapmış adam. Hepsini izledik teker teker, öğrendik. Kültürü öğrendik. Ekipmanlarımızın ne olması gerektiğini öğrendik. Hangi tarz motorun ne olduğunu ondan öğrendik. Mert öğrendikçe bana anlattı. Ben merak ettikçe izlemeye başladım. Ve Barkın ailemizin bir parçası oldu. Ve böylece hayatımızda o kadar güçlü ve sağlam bir yeri oldu ki vefatından belki 50 yıl, 100 yıl sonra bile biz hala Barkın'ın hayatımızdaki yerini koruyor ve yüceltiyor oluruz diye düşünüyorum. Yani benden sonra Mert gelecek, Mert'in çocukları, biz hepimiz Barkın'ı konuşuyor, anlatıyor oluruz. Çok kıymetliydi
Abi
Abi hala izlemiyor musunuz ya?
hepimiz için.
hala izliyor.
Hala izliyoruz.
Bence fix günlük 2 videosu var yani.
Tabii tabii. Hala izliyoruz.
Vefatından sonra ne kadar artmış abonesi?
Abi 280 binlerdeydi. Şu an 460 bin falan. Yani gene en yüksek abone onda motosiklet camiasında yani.
Tabii tabii.
Ve video yayınlanmadığı halde.
Evet.
Yeni bir video koymadı daha.
Tabii 3-4 senedir video yok yani.
Video yok ama hala izliyoruz.
2016.
Ben biraz da şey düşünüyorum. Gelir olarak ailesine gitsin. Hani biz de videolarını izleyelim.
Ya umarım oluyordur bir gelir, evet.
Öyle tabii tabii oluyordur. Kesin oluyordur yani. Ve o gelir mutlaka ailesine ulaşıyordur diye düşünüyorum. Özge sen anlat.
Benim tarafımda şöyle, yani zaten az önce de söylediğim gibi bizim yaşıtlar motosikleti Barkın Bayoğlu ile öğrendi ve sürekli eğitim videolarını izliyorum. İşte 17 yaşımda motora başladım. O zamanlar babama motor aldıracağım. Hani Barkın Bayoğlu'nu izliyorum falan. Babam gitti bana bir tane scooter aldı. Allah'ım diyorum, ben bunu istemiyordum baba filan, bununla başla. Zorla Yamaha Delight vardı. Ondan sonra neyse gene Barkın Bayoğlu videoları izliyorum. Bir videoda
Çok da şey yapmayalım. Yamaha Delight Nuri'de de var.
<laughs> o zamanlar, şimdi değil, o zaman yeni
<laughs>
Hem de 2021.
çıkmış.
<laughs>
Sonrasında işte Barkın Bayoğlu'nun videosunda gördüm, bahsediyor işte Delight aldım filan. Böyle Allah'ım benim de Delight'ım var, Barkın Bayoğlu'yla aynı motosiklet diye.
Çok iyi.
İşte tanışmayı çok istediğim bir adamdı. Sonrasında öldüğü gün, az önce o yüzden sordum bunu anlatmak istediğim için. Öldüğü gün ben Afyon'daydım ve babamın dükkanının başındayım. Sabah 6'da dükkanı açmışım. Twitter'ı dolanıyorum. Barkın Bayoğlu diyorum ki yalan haber herhalde. Yani ölmüş olamaz. Bir de garip bir kaza anlatılıyor. Dedim herhalde dedikodu filan çıkar ya. Ondan sonra saatler geçiyor. Zaten bir saat filan yerimden kalkamadım. Ağlamamaya çalışıyorum ama yani sanki ailemden birisi ölmüş gibi o gün bir süre böyle tansiyonum düştü, ayağa kalkamıyorum.
Öyle öyle hissetti herkes.
Sonra gerçek olduğunu öğrendim. Yakınları artık açıklama yapmaya başladı. Ve tamam dedim, hani burada herhalde bitti, motosiklet sektörüne içerik, o seviyede içerik üreten birisi çıkmayacak. Çıkmadı.
Henüz yok. Umarım olur.
On binlerce insan, yani o gün o refleks müthişti ya, cenazedeki o Çengelköy'ün motosikletle kilitlenmesi.
Tabii.
İnsanlar gitmek istediler yani. Hiç alakasız insanlar, avcılardan, başka şehirlerden insanlar geldi cenazesine yani. Bir <laughs> başka özel bir tarafı var bizim için, farkında mısınız bilmiyorum. Göksu de buradaydı yani.
Evet, hemen aşağıdaydı.
Tabii tabii, küçük sudaydı.
Evet, buradaydı yani.
Şu aşağıda bir ofisleri aşağıdaydı ve motosiklet kullanımlarında hep bizim buradan <laughs> geçerken videoları var sürekli.
Evet. Beykoz'un yollarda, Kanlıca'da, Beykoz'un köyleri.
Evet. Anadolu Hisarı Küçük Su arasında sürekli gidip geliyordu.
Evet. Evet.
Evet, bu bizim yollarda videoları. İşte o Wunderlich miydi motoruyla görüyorduk.
Bunlar var.
Wunderwaffe.
Ve bu anlamda biz de Beykoz'u kullanıyoruz. Bizim de şeyimiz,
<laughs> En azından semtimiz.
Semtimizin adamıydı ya.
semtimiz, set alanımız evet. Bir
O an.
Ben mesela o yüzden Nuri abiyle video çekmeyi çok seviyorum.
Beykoz'da oydu.
Çünkü onda da mesela az önce bahsettiğiniz gibi teknik bilgiyi verirken espriyle beraber veriyor ya.
Evet.
İzlerken keyif alıyorum Nuri abiyi.
Ve kafa şişirmiyor.
Çeker, aynen.
Ve hissettiriyor. Evet.
Aynen öyle.
Pırlanta tozu var sende de bebişim.
Var.
Bu ürün yerleştirmeyi. <laughs>
<laughs>
Evet.
Sen de anlat bitirelim.
Bu nedir bu Beykozlu'nun böyle bu motorculuğu, medyacılığı falan yani? Demek ki Barkın Bayoğlu geleli.
Vallahi abi o zaman biz tabii yani motosiklet camiasından haberimiz vardı. Duyuyorduk, ediyorduk falan. Ama işin medya tarafından bir haberdik. Tüketiciydik yani o zamanlarda. Yani sadece izliyorduk. Ha bu böyleymiş diyorduk. Aa bunu bilmiyorduk diyorduk. Hatta ben şunu da yaşadım birkaç sefer. Barkın abinin videoları seyrettikten sonra mesela işte vites ufaltırken ara gaz verme veya işte fren yaparken bilmem ne yapma. Daha sonra böyle işi biraz daha profesyonelce yaşamaya başlayınca yani motosiklet işini işte bir takım eğitimlere katılıyorsun. Mesela Metehan Hoca'ya buradan selam olsun, ona da izliyorsa. Ona bir soru sormuştum. Ya hocam dedim, bunu böyle yaparken şöyle yapmak doğru değil mi ya? Barkın abi videoda böyle anlatıyordu. Ah be Barkın diyordu falan böyle yani. Çünkü kendisi bak YouTube'da motosiklet içeriği üretip de onun kadar motorcu olan yok.
<laughs>
Tabii.
Yani hem iyi bir medya insanıydı hem de iyi motorcuydu.
Ama sevmediğim bir özelliği var.
Tabii canım, tabii.
Onu sonra söyleyeyim.
Yani çok takipçisi olup da motordan haber olmayan da bir sürü insan var yani.
Tabii canım.
Her şey takipçi eşittir iyi motorculuk, böyle bir şey yok.
Katılıyorum. Değil. Alakası yok.
İyi medyatiklik eşittir iyi motorculuk, böyle bir şey de yok.
Yok.
Yani hem çok iyi motorcuydu. Yani adam işte kendi pistte denediği makineleri o H2'si H2'si dizlerini değdire değdire kullanıyordu yani. Biz hangi birimizin öyle bir yeteneği var?
Aynen öyle.
Yok o kadar yani.
Yok canım, pistte bir kere bile çıkmadık yani <laughs> bugüne kadar.
Gıcık olduğum bir tarafı var ama.
Nedir?
Mekanı cennet olsun.
İyi teker yapıyordu.
Yok.
<laughs>
<laughs>
Ya o Enduro'yu hiç sevmiyordu ya. Tam bir Enduro düşmanıydı yani.
Ey endurocu kardeş diyordu ya.
Evet, tam bir Enduro düşmanı yani.
Sonra gelip anlatıyorlar. Bundan inmiş adam.
İşte biz de touring motoruyla Karadeniz'e gittik, Akdeniz'e gittik. Bizim hanım dereye girdi, fotoğrafını çektik. Boş. Sürmeyen anlayamaz.
Evet o da.
Takipçi istiyor, biz de işte bunu inceledik falan diyor. Ama yine nasıl hakkını veriyordu yani. Nasıl dersini
Şimdi biz de aynısını racinglere yapıyoruz. Takipçi istedi, biz de inceledik diyoruz.
Yok, düşman değiliz ya.
Arkamızdan böyle demesinler hocam biz toprağın altındayken.
Ha, anladım. Diyor.
<laughs>
<laughs>
Ya bizim tarzımız da şimdi mesela
Ama bizim mesela biz diyoruz ki bir yani atıyorum racing konusu olduğunda diyoruz ki Mert bu senin işin diyoruz yani öyle.
Tabii tabii.
Biz bir Orhan'a atıyoruz mesela, biz bir takımız ama yani öyle şey değil.
veya işte Orhan'a atıyoruz pası.
Gel sen de bir iki cümle söyle.
Söylemeli bence, evet.
Evet evet.
Bizi evet.
Bir ses verelim Mert'e.
Buradan veriyor.
Nereye buraya? Merhaba.
Şuraya anlatabilirsin.
Barkın Bayoğlu'yla ilgili evet.
Barkın'la ilgili.
Yani şimdi şöyle, Barkın abiyle aslında benim yolculuğum çok uzun. Çünkü ben küçük yaşlardan beri onu izliyorum. Ve onunla büyüdüm yani.
Vallahi ne diyeyim yani Barkın abi bana motorla ilgili aslında her şeyi o öğretti bir yanda. Ben motora başladığım zaman kendi kendime başladım. Ve biraz küçük bir yaşta başladım. Ya böyle başlıyorsun işte motor çok güzel, iyi, hoş falan. Sonra araştırmaya başlıyorsun. Karşına Barkın abi çıkıyor. Barkın Bayoğlu, altın elbiseli adam. Ya işte falan filan. İşte çok güzel kullanıyor. İşte dediklerini çok iyi anlatıyor. Yani adamı kendine benimsiyorsun. Bir süre sonra ben onu hiç canlı görmedim. Ama o benim mesela nasıl söyleyeyim? Hiç görüşmediğim bir abim gibi. Yani çoğu insandan daha kıymetli benim için. Yani odamda mesela bu fuarda dağıttıkları şey var. Silüet gibi bir yapıştırması var.
Evet.
O benim odamın başında durur yani.
Evet, uzun, uzun zamandır da orada hakikaten.
Ya işte ölüm haberini aldığım an dedim ki yani böyle akşamdı galiba. Sabah mıydı?
Sabah.
Sabah saatiydi.
Sabahtı.
İlk çıktı sabah saatiydi.
Sabah.
Belki sen
Sabah erken de olur.
Doğru sabah saatiydi.
akşam duymuşsun.
Ya derim hadi lan oradan yalandır falan filan diye geziniyorum. Ulan hakikaten adam öldü. Ya ben başladım bir ağlamaya. Kendimi tutamıyorum. Ulan hiç görüşmediğin adam. Tamam mı?
<laughs> Ben anlıyorum seni. Ben de diyemedim ama ben de ağlamıştım yani.
Yani bak. Evet. Yani çoğu akrabam öldü. Ağlamadım. Hiç görüşmediğim adam için ağlıyorum. Yani öyle bir bağımız vardı yani. Allah rahmet eylesin. Çok iyi bir adamdı.
Abi.
Onu çok seviyordum yani. Hakikaten canı gönülden seviyordum. Ne diyeyim.
Çok teşekkür ederim oğlum.
Cennetin en güzel motosikletlerini kullanıyordur umarım.
Amin inşallah.
Evet, evet.
Evet, Barkın Bayoğlu'nu andığımız keyifli bir sohbet videosunu ufak ufak kapatalım artık.
Tekrar ruhu şad olsun diyelim.
Tekrar ruhu şad olsun. Allah gani gani rahmet eylesin diyoruz. Adventure İstanbul'dan Barkın Bayoğlu özel yayınıydı. Bir sonraki sohbet videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.